İşlediği günahtan dolayı insanın ümitsizliğe düşmemesi lazım. Ümitsizliğin haram olduğunu biliyorsunuz. İslam'da ümitsizliğe düşmenin, ümitsiz olmanın, ümit kesmenin haram olduğunu biliyorsunuz herhalde. La taknatu mir rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyiniz diye Allah'ın emri varken ümit kesmek Allah'ın emrine karşı gelmektir. Ümit kesmek yok. Ne olacak? Rabbim affeder diye ümit besleyecek. Ama burada da bir tehlike vardır. Ümitlenip ümitlenip de gevşek durup günaha devam ederse ne olur? Belasını bulur. Cezasını çeker. Yani sululaşmamak lazım, cıvıklaşmamak lazım, ciddiyetini korumak lazım, verdiği sözü tutmak lazım, tevbe etmek lazım, tevbesinde sadakat göstermek lazım, kendi nefsini ıslah etmek lazım.